E T S iki sıfırdan Hayat serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Mercedes Actros aracımız ile birlikte Paslog'dan çıktık. Mercedes bayisine doğru bir yolculuk yapıyoruz. Bugün günlerden aracı modifiye etme günü. Ufak tefek ışıklar vesaire derken aracımızı şöyle güzel bir görünüme kavuşturacağız açıkçası. Ee, Edition iki kasa bir araç zaten kullanmış olduğumuz araç. Bunun bir de Edition üç kasası var. Edition üç kasasının farları falan güzel. Ama arabanın tipi Edition iki gibi değil yani. Bir, bir tık değişik gibi geliyor. Bir de karizması bir tık daha yerlerde o arabanın ama. Bilemedim ya. Benim gözüm alıştığı için mi Edition iki kasaya bilmiyorum. Edition iki kasa gayet güzel. Edition bir ve Edition üç arasında olan bir araç yani bu Edition iki. Öyle daha tatlı duruyormuş gibi. Edition birin biliyorsunuz ön panjuru siyah. Bunun ön panjuru gri gibi bir şey. Beyaz ile gri karışım bir şey. Edition üçün ise ortasında farklı renkler var ya arabanın. Farklı farklı boyalama, boyamaları falan var. Yanlara doğru farklı şeyler, desenler falan gidiyor. Ondan o araba hoş değil. Bir tek birazcık da şey gibi. Hani sanki üstten bastırılmış, yandan şişirilmiş gibi o araç. Biraz değişik bir şey. Onu da belki görebilirsek şeyde e, Mercedes bayisinde ona da bakarız. Neyse, bizim için şu anda biz aracımızı Mercedes bayisine modifiye ettirmeye götürüyoruz. <clears throat> Bakalım ışıklar falan takacağız işte. Bir aracımızı şöyle güzelleştirmeye çalışacağız. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Ee, kaç lira tutacak inanın hiçbir fikrim yok. Ama zaten aracımızı yaptırdığımızda bu fiyatları göreceğiz. Bu arada yine şey e, kilometre sayacımız yok. Evet, kilometre sayacını halen yapmadım. Yani yapılabilir ama uğraşmıyorum. <laughs> Ya hayırlısı, şuraya bir tane şey alın, gösterge alın, gönderin bana arkadaşlar. Dijital olsun ama. Dijital olsun, ben orayı keser ayarlarım onu. Sıkıntı yok. <clears throat> Bunlar gerçekten zor ya. Bu, bu kötü görünüyor burada. Daha iyisi olsa daha iyisi yapılır aslında ama işte ananı orada ne oluyor? Ay, umarım güzel bir araba çıkarız piyasaya. Bakarız. Öne demir falan attıracağım İnşallah. Demir falan olacak yani. <clears throat> Tampona falan ışık. Mercedes bayisi tam olarak şurada. İleriden gireceğiz. Mercedes'in kapısına kadar geleceğiz. Sonra içeride bakacağız Mercedes'le alakalı. Yetkili servis zaten. Yetkili parça, yetkili servis. Her şey burada yapılabiliyor. Buradan bir sinyal verelim içeriye. Yavaştan gireceğiz çünkü. Hoppa. <clears throat> Buraya adımınızı attığınız zaman tüm bölgeyi keşfetmiş oluyorsunuz zaten. Bunlar yeni özellik. Ee, büyük ihtimal sizde şu, bu özellikler daha yayınlanmadı. Yani bu burayı komple keşfetme özelliği yayınlanmamış olabilir. Bu yeni sürümün bir özelliği. Dreamland'de.
Dreamland'in yeni sürümü ne zaman yayınlanacak inanın bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok bunda. Belki bir iki ay falan sürebilir yani. iki üç ay gidebilir. Yaza doğru, yazın başlangıcına doğru yeni bir sürüm görebilirsiniz de oha, bu Mercedes'in girişi çıkışı ne abi? Araba istop etti sandım ya. Oha. Oha, hayvan gibi. Neyse. Anasını avradını. Oğlum arabayı... Arabanın altı mı vurdu orada? Bir şey oldu lan. Anasını avradını. Evet arkadaşlar. Şimdi şu aracımızı buraya kadar getirdik. Burada artık bir modifiye, bir güzellik yarışması. <laughs> Güzellik yarışması ne ya? Aracımızı güzellik kısmına sokacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz. Neyse, aracın bitmiş haliyle görüşmek üzere diyelim. Ve cebindeki tüm parayı arabaya harcadıktan sonra anlıyorsun aslında bir şeylerin değerini, kıymetini. Ama bir o kadar da insanı mutlu eden şeyler bunlar. Edition iki kasamızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Aracımıza olması gereken modifiyesini yaptık. Arkadaki şapkalara ışıklarını taktık. Jantları değiştirdik. Lastikleri yeniledik. Dorsenin de aynı şekilde jantlarını yeniledik. Dorse, e, jantların lastiklerini yeniledik. Aracımızın bazı kısımlarına ışıklarını taktık, yerleştirdik. Olması gerektiği gibi şu anda çok güzel bir görüntüye ev sahipliği yapıyor arkadaşlar kendisi. Sislerimizi sarı yaptık. Sarı folyo ile birlikte sarılaştırdık sislerimizi. Ee, olabildiğince düzgün, güzel bir sade modifiye ile karşınızda olduk. Üstteki e, uzun far, yani hella kısmını boş bıraktık. Çünkü istediğimiz far şu anda burada yok. Gelene kadar orası o şekilde duracak. Geldiği zaman o farları da oraya taktıracağız. E, hella farlarını, sis farlarını işte. Şu anda aracımızın görüntüsü bu. İç kısma geçelim. İç kısımdan da bir dışarıya şöyle bir bakalım. Görmüş olduğunuz üzere iç kısmı da bu şekilde. Fazla bir şey yok içinde. Şuraya bir perde takıldı. Mercedes'in e, M P beş perdelerinden bir tanesi bu da. Sade yine her zaman olduğu gibi şurada bir tane ışığımız var. Ve böyle sade güzel bir aracımız olmuş oldu. Gerçekten de hoş duruyor. Of, o zaman laf fazla uzatmayalım. Bir tık da şuraya kadar gidelim. Ondan sonra şöyle vedamızı edelim. Buna bir klip çekilir aslında da. Şu şeyin, Defkhan'ın şarkısıyla birlikte bir klip çekilebilir. Abi istiyorum aslında yapmayı ama tabii birazcık şey gerekiyor buna. Çaba gerekiyor böyle bir klip yapmak, yapabilmek için. Arabamızın arka dingillerini kaldıralım.
Abi Mercedes gerçekten bu işi yapıyor ya. Araba gerçekten çok kaliteli. Araç çok hoşuma gitti. Baya yaparlarken ben böyle izledim yani. Gerçekten izledim. Arabayı sadece hayretle izledim. Nasıl oluyor, nasıl bir görüntüsü var diye. Abi böyle bir güzel bir görüntü ortaya çıktı. Şimdi bu araçla birlikte daha da fazla yolculuk yapacağız. Daha da fazla gezeceğiz. Bir kez daha şöyle dışarıdan bakmak gerekirse aracımıza gerçekten hoş bir araç oldu. Sizlerin de yorumlarını kesinlikle bekliyorum videonun altına. Bu araçla beraber yolculuklarımız gerçekleşecek tabi. Kullanmış olduğumuz modları yakında e, paylaşmayı düşünüyorum. Yani ben kendi Discord üzerinden, Discord şeyim üzerinden yine Sıfırdan Hayat serisi adı altında bir mod klasörü içerisinde bunları paylaşacağım ki hatta düşündüğüm gibi bir server planımız vardı. O serverda da bu modları kullanarak benimle birlikte oyun oynadığım zamanlar tır sürebileceksiniz. Haberiniz olsun. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.